Karşı, müminlere karşı verdiğiniz sözlerinizi ne yapın? Yerine getirin buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Müminlerin olmazsa olmaz sıfatlarından birisidir bu. Ne o? Sözünde durmak. El müslimune inde şurudihim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümanlar şartlarının yanındadır. Yani Müslüman bir sözü verdiği vakitte mutlaka ne yapar? O sözünü tutar. Asla o sözünü yemez. Kimsenin de kendisine bu konuda haksızlık yapmasını istemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla alakalı bir kıssası vardır. Bir gün Medine-i Münevvere'de bir delikanlıyla anlaştı. Yarın mesela örnek verelim. Saat 2'de öğle namazından sonra şurada buluşalım dedi. Tamam mı? Tamam. Ertesi gün oldu. Ertesi gün oldu, ertesi gün oldu. 3 gün sonra delikanlı Allah Resulüne verdiği sözü hatırladı. Koşa koşa gitti anlaştıkları yere. Bir baktı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bekliyor. 3 gündür. Konuştukları vakit saat 2 mi? 2'de geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün boyunca artık gelmesinden ümidini kestiği saate kadar, 3'e 4'e kadar bekliyor. Artık bu saatten sonra gelmez diye düşününce gidiyor. 3 gün boyunca aynısını yapmıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gence ne dedi biliyor musun? Biz olsaydık var ya bitmişti o çocuk. Sen nasıl Müslümansın, ne Müslümanlığı kalırdı, ne ahlakı kalırdı, ne namusu, ne haysiyeti kalırdı. Her şeyi söylerdik. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Beni çok beklettin ey genç dedi. Bu kadar ha. Beni çok beklettin ey genç dedi. Müslüman verdiği sözünü tutar. Hangi saatte geleceksen ona göre yarım saat sonrasına söyle, erken git. Önemli değil ama asla ne yapma? Geç gitme. Bakın bu bizim için şu anda bu özellik, bu ahlak tamamen bizim tüccarımızdan, esnafımızdan, vatandaşımızdan, Müslüman fertlerden, herkesten maalesef bu özellik, sözünde durma özelliği alınmıştır. Müslüman eşittir maalesef söylüyorum. Yalan söyleyen, üçkağıtçı, alavere, dalavere, yalanla, yeminlerle işini götüren bir adam haline geldi. Halbuki bu bizim için çok ayıp, büyük bir eksikliktir. Bu Müslümanların ahlakı değildir. Bu aslında Yahudilerin, Hristiyanların, müşriklerin ahlakıydı. Biz öyle bir hale geldik ki onların ahlakını maalesef biz almış olduk. Halbuki inandığımız İslam bize bunu emretmiyor. <clears throat> Dost doğru olmayı emrediyor. Bismillah. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dost doğru ol diyor. Bak dost doğru olacaksın. Kimse için, kimsenin hatırını korumak için yanlış bir şey yapma diyor Allah-u Teala Hazretleri. Müslümana sözünde durmak gerekiyor. Yakışan budur. Sözünde durmamak münafıklık alametlerindendir. Zaten okuduk. Birazdan da gelecek yine münafıklık alametlerinden birisi sözünde durmamaktır. Birincisi bu. Ey iman edenler sözlerinizi tutun. Maide suresi ayet 1. 2. Ve evfu bil ahdi innel ahde kâne mes'ûlâ. İsra suresi 34.
Verdiğiniz sözleri yerine getirin. Çünkü verilen söz Allah katında mesuliyeti gerektiriyor. Başka çare yoktur. Ya söz vermeyeceksin ya da söz verdiysen onu yerine getirmek için elinden geleni yapacaksın. Hiçbir şey yapmadan oturursan Allah da sana bunun hesabını sorar. Ama sen elinden gelen sa'i gayreti gösterdiğinde o sözü tutamadıysan karşı taraftan özür dilersin. Hiç olmazsa Allah katında bir mazeretin olur. Ya Rabbi, ben her türlü imkanı elimde yoktu. Ben elimden geleni yaptım ama başaramadım. Bundan sonrası sana kalmış diyebilirsin. Bunu da yapmazsan nasılsa yapamayacağım. Yani gel yat. Ay başında mesela diyelim ki ne yapacaksın? Adamın birisine borcun var. Borcunu ödeyeceksin. Bir Müslüman kardeşine borcunu ödeyeceksin. Nasılsa ay başına kadar param gelmeyecek. İyi, ben kenara geçip yatayım. Ay başında da diyeceksin ki parayı bulamadım, kusura bakma. Bu haramdır senin yaptığın. Çünkü sen nasılsa parayı bulamayacağım diye ümidi kestin yattın. Halbuki sen Allah rızası için niyetini düzgün yapsaydın Allah sana ona göre ne yapacaktı? İmkan verecekti.